Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar. Bugün demeyeyim de az önce video çektiydik.
Bugün az önce video çektik.
Evet arkadaşlar, şöyle bir hareket yapacağım. Yapabileceğim mi onu da bilmiyorum zaten. Böyle duruyoruz. Oturuyoruz. Yapabilmeyeceğim galiba. Altıma sıçmak üzereyim. <laughs> Gerçi ben şu en arkadan yapacağım.
Bak senin bokunu alır yüzüne karıştırır. <laughs> Şaka yapıyorum. Sıçmak üzere misin?
Evet.
Hadi atla.
Yani ben bunu yapamasam kafa üstü yere çakılacağım var ya. Lan. Dur lan, yapamıyorum. Anam. Aa! Lan sıkıştım. Anam sıkıştım.
Hadi la hadi.
Ya yapamayacağım lan, yapamayacağım.
Selamun aleyküm abi.
Şunu şöyle anam.
Abilere bakın, kürekle bir şey atıyor.
Aa, götüm acıyor. Neyse arkadaşlar, bunu yapmayacağız. Ben atlayıp gidiyorum. Ellerim de dondu.
Şurada kürekle bir işler yapıyorlar.
Arkadaşlar spor aletlerine gidiyoruz. Ben atlayacağım şuradan.
Selamun aleyküm abiler.
Ben buradan atlayacağım.
Atla hadi. Oğlum bunun kamerası niye bu kadar yakın?
<laughs> Gel gel.
Geliyor.
Şimdi spor aletlerine bir hareket yapacağım.
Evet. Baca topu. Neymiş lan bu? Nasıl oynanır? Oyun karşılıklı olarak üçer kişiye dıdıdıt dıdıdıt. Geliyorum. <laughs> Ya toprak. Bu seninki çok. Aa, bank var orada.
Banktan yapacağız arkadaşlar şöyle.
Oğlum düşme bak.
Bir şey olmaz.
Takılıp düşme, geberirsin.
Ben kırılmak üzereydi. Arkadaşlar yapamadım. Ne yapacağız arkadaşlar?
Arabayı çalıştıralım hadi. Sürelim şöyle.
Arkadaşlar bir hareket yapacağız.
Sağ çek sağ polis.
Okula gidiyoruz. Eren okula gideceğiz, gel.
Ne yapacağız okula?
Okulda yapacağız hareketi.
Oğlum paçan falan çamur olmuş lan.
Evet işte biliyoruz. Hadi yani bok oldu.
Ne yapıyormuş? Odunpazarı Belediyesi.
Anam düşüyorum.
Tekli esneme ve yürüyüş aleti. Ne yapıyormuş?
Hadi hadi.
Göt kası falan filan vücut.
Oğlum onlar sonra gel. Hadi ya, zaman kalmayacak. Okula gidiyoruz arkadaşlar.
Oğlum okula gitmeyen ben yorulurum.
Ya okula gideceğiz. Boş ver ya.
Ya okula gidiyoruz hadi.
Hayır.
Ya niye?
Oğlum okulda ne yapacağız?
Okulda vlog çekeceğiz hadi hadi.
Al şunu.
Ver. Nereden? Ya neyse arkadaşlar ben...
Oğlum beslendim kaçtım. Oğlum basma oralara.
Hadi gel ya, okula gidiyorum. Gel hadi koş biraz yanıma gel. Parka gideceğiz, hareket yapacağız okulda. Görünüyorum değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar onu boş ver. De.
Videoyu durdur bari gidesiye kadar.
Lan yok yok. Video durdurma yok.
Hani ver bakayım.
Al.
Ver, durduruyor ya işte. Şurası durduruyor.